Efendim iyi günler. Organik olarak yetiştirdiğimiz hobi bahçemiz gelişiyor. Bunlar biliyorsunuz organik, herhangi bir kimyasal kullanmıyoruz demiştik daha önce de. Şimdi onlara vitamin anlamında maya yaptık. Mayadan bir karışım hazırladık. Yaklaşık 15-18 litre bir kap bu. Buna 2 kaşık şeker, toz şekeri, 3 yemek kaşığı da toz maya ekleyip karıştırdık. Şimdi bunların dip kısmına ilave edeceğiz. Vitamin yerine geçecek bunlara. Kimyevi gübre vermiyoruz. Gelişimlerini artıracak. Yalnız dip kısımlarına bir miktar böyle veriyoruz. Güç kuvvet verecek bunlara. Bunlar güne bakan yeni çıkmıştı. Onlara da verelim. Bunlar bamyalarımız. Biberlerimiz. Domateslerimiz. Mısır. Patlıcanlarımız. Gelişmelerde görüşmek üzere efendim. Etkisi faydası olunca da sizlere aktarırız. Hoşça kalın efendim.